Aile firmalarının en büyük özelliği şudur. Bir, herkes taşın altına elini koyar ve sorumluluklarını yerine getirirse aile firmalarının hızlı büyümesi, hızlı karar alması çok daha büyük oluyor profesyonel firmalara göre. Ama dezavantajı da vardır. Aile şirketleri eğer yazılı olan veya olmayan kurallara göre yönetilmez veya ikinci kuşak veya üçüncü kuşak dediğimiz ya da bireyler arasında itilaflar oluştuğu anda aile şirketlerinin parçalanması ve bölünmesi çok daha hızlı olur ve batması da çok hızlı olur. Biz kendi yönetimimizde asıl yönetici dört kişiyiz. Üç kardeş, bir de kendi oğlum. Şu anda şirketin yöneticileri bunlar. Herkesin sorumluluk ve görev dağılımı yapılmıştır. Ama en yönetim kurulu başkanı olarak, yönetim sorumlusu olarak da nihai kararı verme ve istişarenin başında olan kişi kendim olduğu için bunların da yeniden analizlerini yaparak doğru kararları vermeye çalışıyoruz. Tabii bu yüzde yüz doğru diye bir kavramımız yok. Belki eksik kararlar da veriyoruzdur ama zaman içerisinde eksiklerimizi de düzeltiyoruz. Aile şirketi de olsanız, kuralcı şirket de olsanız ekonomi yönetiminiz çok doğru olmak zorunda. O da az önce bahsettiğim o finansal profesyonelliklerle yürüdüğümüz zaman aile şirketinin zarar etmesi ya da batması ya da noksan kalması gibi bir kavramı engellemiş oluyoruz. Bizim bir başarı hikayesi olması gerekiyorsa dört tane ana temeli vardır. Bunun birincisi, insanları seveceksiniz, eşinizi seveceksiniz, insanları, toplumu seveceksiniz, devletinizi seveceksiniz, işinizi seveceksiniz. Şöyle ki bana bir büyüğüm bunu anlatmıştı. Diyor ki işinizi sevmek. Sevmek nedir? Yani işinizi seven insan ona gerekli enerjiyi, gerekli performansı gösterir. Bütün insan üzerinde olan, ben kendim fizik mühendisi olduğum için söylüyorum, İki tane enerji vardır. Bir tanesi potansiyel enerji, iki tanesi kinetik enerji, yani hareketli enerji. Aslında insanların üzerinde olan potansiyeli harekete geçirmektir kinetik enerji ya da enerji. İşini seven insan o enerjisini işine verir. Eşini seven insan enerjisini aileye verir. Toplumu seven insan o pozitif görünümünü ve enerjisini topluma yansıtır ve devletini seven insan devletiyle her zaman barışık olur. Biz bu noktadan yola çıkarak bütün enerjimizi işimize, ailemize, topluma ve devletimize veriyoruz. Bu başarının bana göre birinci anahtarlarından bir tanesi. İkincisi, insanlar bütün baktıkları, yaptıkları işte tevekkül sahibi olmaları lazım. Tabii gayreti gösterecekler ama nasipse başarılı olurlar. Ki ben inanıyorum ki başarıların önünde hiçbir engel kalmaz bu şekilde devam ederlerse. Toplumsal başarıda ya da işteki başarıda Bireysel başarı da hangi noktada olursa olsun, ticari hayatta, özel hayatta, mesleki hayatta her zaman enerjisini, potansiyelini yüksek tutan insanlar bu başarıya ulaşıyorlar. Dolayısıyla bu noktadan baktığımız zaman başarmamak için de bir sebep yoktur. Başarı nedir diye sorduğumuz zaman böyle bir noktada başarı aslında bir marka yaratmak, bir anılan insan olmak. İnsanların başarı aslında çok parayla paralel giden bir şey değildir. Ya da sermayeyle paralel giden bir nokta değildir. Başarı her noktada olabilir, her alanda olabilir. Ticari hayatta olabilir, özel hayatında olabilir, toplumsal hayatında olabilir. Toplumların üzerinde, insanlar üzerindeki bir sevgisi, saygısı oluşuyorsa o da bir başarıdır. Yani başarıyı böyle görmek lazım. Ben bu noktadan düşündüğümüz için enerjimizi işimize veriyoruz, toplumsal yaşantımıza veriyoruz ve bunun neticesinde de başarılı olduğumuza da inanıyoruz. Karadeniz'de girişimci olmak coğrafya kaderdir. Bunu defaatle söylüyorum. Hakikaten bu çok doğru ve yerinde bir söz. Coğrafya kaderdir. Eğer siz dünyanın ücra bir köşesinde bir etkileşme yoksa burada yaptığınız başarı sınırlıdır. Eğer bir yaylada bir görev yapıyorsanız, bir ücra bir yerde bir yer görev yapıyorsanız, bir meslek yapıyorsanız, bir ticaret yapıyorsanız o, o bölgeye göre sınırlıdır. Ama biz e, Karadeniz bölgesinde, Ünye ilçesinde, burası bizim temel noktamız. Burada yapabileceğimiz alan bu bölge kadar, bu ilçe kadar, bu vasıf kadar sınırlı. Burası için yeterlidir. Ben bütün arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Bakın Ünye'de beş yüz tane konut yapabilirsiniz. yüz tane konut yapabilirsiniz. Ünye'de büyük de olabilirsiniz. Ama Ünye'den Samsun'a geçtiğiniz zaman siz büyük değilsiniz. Ünye'den Samsun'dan İstanbul'a geçtiğiniz zaman hiç büyük değilsiniz. Az önce de bahsettim. Dedim ki bakın Ünye'de olursanız Ünye'nin markasınızdır. Yerel marka. Ama genel marka değilsinizdir. Ulusal marka da değilsinizdir. Nedir? Bir tane market düşünelim. Üç tane şubesi var. Bir mahallede, bir mahallede, bir mahallede veya o ilçede, o bölgede kaç tane mahalle varsa yerel marka diye geçer. Bunun adı genel marka değildir. Dolayısıyla o bölgeye giren insanlar, o bölgede yaşayan insanlar sizi tanır. Kimse tanımaz sizi. Onun dışına çıktığınız zaman bölgesel bir markasınızdır. Yerel markada on liralık bir ürünü alırsınız. on liradır. Yerel mağazada da, yani bireysel mağazada da, bir ticari mağazada da bir ürün satılır. Bunun fiyatı on liradır. O üretilir, satılır. Ya da bir üreticisinizdir. İşte malınızı kimse tanımıyorsa fiyatı on liradır. Ama bir ürününüzü Türkiye tanıyorsa fiyatı on beş liradır. Eğer bir ürününüzü dünya tanıyorsa elli liradır fiyatı. Markalaşma budur zaten. Asıl olan nedir? Markalaşmak. Bulunduğunuz yerden markalaşmaya, marka yapısına, markalaşmaya önem vermek gerekiyor. Eğer bu markalaşmayı yakalayamazsanız az önce bahsettiğimiz her şeyi tekrar başa dönüyorsunuz.
Şimdi rahmetli Sakıp Sabancı'nın güzel bir sözü vardır. Televizyonlarda dinledim. Kendisiyle de tanışma fırsatı oldu. Bana güzel şeyler de o anki hayatında Allah rahmet eylesin anlattı. Büyüklerden nasihat almak. Çünkü büyükler hafızadır. Devletlerin de hafızası varsa toplumun da hafızası vardır, ticaretin de hafızası vardır. Ticaretin hafızası büyüklerdir. Orada yaşamış, gün geçmiş, eskiyle yeniyi muhakeme eden, mukayese eden, zorlukları yaşadıklarını aktaran insanlardır. Buna biz duayenler diyoruz. Ya bunların ekonomisinin büyüklüğü, küçüklüğü hiç önemli değildir. Ama bir tecrübedir. Buna dikkat etsinler. İki, araştırmadan, geliştirmeden bir iş yapmasınlar. Bir de işten değil dişten artar. Bizim atasözümüzdür. Mutlaka ve mutlaka yaptıkları işlerde, yatırımlarda tasarrufa önem versinler. Bir de şöyle bir şey var. Biz ne yazık ki hak ettiğimizden fazla lüks yaşayan toplumuz. Hak ettiğimizden fazla lüks yaşamamamız lazım. Eğer hak ettiğimizden fazla yaşatırsak aslında üretici olmuyoruz, tüketici oluyoruz. Biz toplum olarak üretici toplum olmak zorundayız. Bunu global söylüyorum, kendi adıma söylemiyorum. Biz üretici toplum olmak zorundayız. Eğer üretici toplum olmazsak tüketici toplum oluruz. Tüketici toplumların da sonu çok da hayırlı olmuyor. Bizim bunlarla ilgili devamlı üretim yapan, ihracat yapan, ithalatı az yapan, ihracatı çok yapan bir ülke olmamız lazım. İnsanlar kendine çalışabilmeli değil, devletine, toplumuna, milletine çalışabilmeli. Cenab-ı Allah'ın insanlara verdiği vasfı ömrümüz kısıtlı, sınırlı ama bu şeyi boş zamanlarımızı boşsa boş yere harcamamalıyız. Biz üretmeliyiz ne olursa olsun. Diyor ki Peygamber Efendimiz, yarın ölecekmiş, kıyamet kopacak gibi de olsa bugün bir fidan dikin. Aslında yarın ölecekmiş gibi de olsak ki öyleyiz, yarınımıza günümüz yok ama bir fidan dikmeliyiz. Yani bunları yapabilirsek ancak gelecek kuşaklara bir şey aktarırız. Yani bugün bahçelerimizde meyveyi toplarken ya da bahçemizdeki fındığı toplarken aslında dedemizin diktiği fındığı topluyoruz. Dedemizin diktiği meyveyi topluyoruz. Şirketler de böyledir, kurumlar da böyledir. Yani hep onları aktarmalıyız ki isimlerimiz, anılarımız yaşasın. Yoksa yok olur gideriz, sadece bir mezar taşımız kalır, başka bir şey kalmaz. Daha merkezci, daha global olmak için, daha markayı oluşturmak için bu sefer Türkiye geneline yayınlıyorsunuz. Bunu yaparken tabii zorluklar var. Bir mali zorluklar, bir de iş yönetme ve yönlendirme zorlukları. Şimdi mali zorlukları bir şekilde aşabiliyorsunuz. Onun finansmanını, kaynaklarını, sistemini programlayarak onu aşabiliyorsunuz. Ama Asıl olan yönetimsel zorluklardır. Oradaki ekip kurmak, oradaki işi organize etmek, oradaki insanlara güvenini sağlamak, orada ekip ve koordinasyonu sağlamak, aynı zamanda taahhüt işlerindeki ekipleri koordine etmek. Tabii bunların bir beceri gerekiyor. Ancak bizim de tabii otuz beş yıllık ticari deneyimimiz var. Bir de mühendis olmamızdan kaynaklanan mesleki bilgiler var. Bir de bahsettiğimiz açık öğretimde falan okuduğumuz ekonomi bilgileri var. Bir de araştırmalarımız var. Bunları araştırırken bu da yetmiyor. Bir, işte bir atasözümüz var. Yatan aslandan gezen tilki iyidir diye. Biz ne yapıyoruz? Geziyoruz. Önce analizi yapıyoruz. Bunun adına e, ekonomi dünyasında fizibilite deniliyor. Biz bu fizibiliteleri yapıyoruz. Nerede doğru kararları mümkün olduğu kadar vermek doğrultusunda önce analizlerimizi yapıyoruz, araştırmalarını yapıyoruz. Tabii bu da biraz da cesaret istiyor. Yani bunu kendinize odaklanmanız, o başarıya odaklanmanız gerekiyor. O başarıya odaklanmanız için de biraz daha tempoyu arttırmanız, vaktinizi, zamanınızı, enerjinizi ona harcamanız gerekiyor. O tempoyu yakaladığınız zaman, o özgüveni de kendinizde hissettiğiniz zaman, bir de az önce bahsettiğim şirket yapısında bunlara ortak karar alıp da o cesareti, o birlikteliği de sağladığınız zaman o başarı bir şekilde geliyor. Bir de şöyle bir şey ifade edeyim. Ticaretin esası güvendir, ekonomi değildir. Ekonomi peşinden gelir. Eğer bulunduğunuz bölgede, gittiğiniz bölgelerde insanları kendinize doğru anlatabiliyorsanız, doğru yapılanmayı yapıyorsanız ki insanlar da önce konuştuğunuz zaman, görüştüğünüz zaman sizi tartıyorlar ve araştırıyorlar. Dolayısıyla bunların en büyük etkeni o P R çalışması, kuvvet çalışması, araştırma, Ar-Ge, geliştirme, analiz etme. Bunları üst üste koyduğumuz zaman aslında ortaya ana fikirler ve fikirler çıkıyor. Şirketimizin ana, bizim aile şirketimizin, aile yapımızın ta dedemizden kaynaklanan bir gelişimi var. Ama bunu babamız ve amcalarımız belli bir noktaya kadar getirmiş. Daha sonra abim, yaşı benden on yaş büyüktür. Abim de bir esnaf olarak yapmış, esnaf olarak gelmiş. Ben de üniversite yıllarımdan sonra bin dokuz yüz seksen sekizden beri bu işleri beraber abimizle, daha sonra kardeşimle, o da reşit olduğu zaman kardeşimle beraber ortak bir şirket kurup yaklaşık otuz yıldır da kendi şirketlerimizde devam ediyoruz. Dolayısıyla bunda strateji ve planlama yapıyoruz. Şimdi bizim bölgemizde nüfusumuz yüz elli bin olan bir ilçede ticaret yapıyoruz. Bunu mümkün olduğu kadar büyütmeye çalışıyoruz. Ama son yıllarda potansiyelimizi, kendimizi tarttıktan sonra artık biz bölgemizden daha dışarıya açılalım dedik. on yıldır Samsun'da da inşaat yapıyoruz. Ticaretimiz olarak, yapsat olarak.
Ünye'de de devam ediyoruz. Bu arada taahhüt işlerimiz, yani kamu ihalelerine girip taahhüt işlerimiz de var. Son yıllarda onlara da girdik. Daha sonra şimdi İstanbul'da bir açılımımız var. Yeni projelerimize orada da başlayacağız. Ama İstanbul'da da bir beş yıl önce kurduğumuz üretim firması, mobilya firmasını artık bölgesel değil de Türkiye genelinde taşımaya çalışıyoruz. Şöyle bir anekdot vereyim size. Ünye'de bir firmaysanız Ünye'nin firmasısınızdır. Samsun'da bir firmaysanız Samsun'un firmasısınızdır. Ama İstanbul'da bir firmanız varsa, isminiz varsa Türkiye'nin firmasısınız. Hatta dünyanın firmasısınızdır. Bunu şiar ederek biz kendimize rehber edinerek fuarlara katıldığımız, ürünlerimizi fuarlara çıkarttığımız zaman bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Global olmanın, yani Türkiye firması olmanın, bir marka olmanın değeri ancak büyük şehirlerde. Ama şöyle bir noktamız var. Faaliyet alanlarımızı nasıl genişlettik? Biz alan rezervi yaptık. Hangi alanda genişletebiliriz? Türkiye'nin gelişimleri vardır. Dünyada global gelişimler vardır. Biz de buna ayak uydurarak işte otuz yıldır devam ettiğimiz konut ve inşaat sektörünün yanı sıra bir üretim sektörü, bunu da genişleteceğiz. Üretim sektöründe faaliyetimiz devam ediyor. Yaklaşık yüz tane işçimiz var. İkinci bir fabrikayı kuruyoruz. Organize sanayimizde on beş bin metrekare kapalı alanlı. Mevcut üretim yerimiz beş bin metrekare kapalı alan, on bin metrekare. Bunlarla ihracata başladık. İhracatımız bölgesel olduğu için ana merkezi İstanbul'a kaydırıp ihracat merkezini İstanbul'a getirmeye çalışıyoruz. Bu üretim alanımızda bir de savunma sanayi şirketimiz var. Savunma sanayi şirketimizde de Samsun'da bir yirmi dönümlük bir arazi tahsisi yapıldı. Orada bir üretim çalışmamız var. Tabii bunlarla ilgili devletle olan, savunma sanayisiyle olan koordinasyonumuz devam ediyor. Onlarla şu anda e, tedarik ve parça üretiminden başlayarak ileriki aşamalarda nihai mamul üretimine devam edeceğiz. Artı turizm şirketlerimiz var. Bu turizm şirketlerimizin de de tabii Türkiye'de büyük turizmden pay almak için ve biliyorsunuz Karadeniz artık turizm bölgesi olma hasretiyle hem bu bölgede hem Ege ve Akdeniz bölgesinde çalışmalarımız devam ediyor. Turizmle ilgili faaliyette olan şirketlerimiz var. Bu şirketlerimizi daha geliştirmek istiyoruz. Dördüncü aşamada da bir de yeniden yapılanma yaparak şirketlerimizin nevisini gıda ve tarım üzerine dönüştürüyoruz. Türkiye'de ve dünyada artık gıdanın çeşitlendirilmesi gerekiyor. Biz gıda üretimi, tarımsal üretimi arttırmak adına Ar GE çalışmalarımız devam ediyor. Devletin de beraber ne ihtiyacı varsa stratejik gıda ürünleri dediğimiz ürünlerin üretimiyle ilgili bir yapılanma çalışması içerisindeyiz. Bu bölgemizde fındık vardır, işte diğer ceviz vardır, diğer ürünler vardır ama bölgemizin dokusuna uyan tropikal ve subtropikal meyveleri Dünyaya ihraç edilen ya da saklanması, uzun süreli saklanması soğuk hava depolarında ve paketlenmesi mümkün olan üretimler yapıyoruz. Aynı zamanda balıkçılıkla ilgili çiftlik balıkçılığı dediğimiz, toprak balıkçılığı, çiftlik balıkçılığı dediğimiz balıkçılıkla ilgili Ar Ge çalışmalarımızın sonuna geldik. Yakın zamanda bir şirketimiz var. O şirketimizde de Ünye merkezli bir balık üretim çiftliği ve yumurta kuluçkahane dediğimiz yavru balık üretim tesisinde yakın zamanda faaliyetine başlayacağız.